Ben Jahor. Hayatım kökünden değişmeden önce tek başıma küçük bir kasabada yaşıyor, geçimimi marangozluk yaparak sağlıyordum. O lanet salgının 5. günündeyim. Yaratıklar daha kasabamıza uğramamıştı ama yemeğim bitmek üzereydi. Ayrıca ne komşularımdan ne de hükümetten tek bir ses bile çıkmıyordu. Her gün sabah, öğle ve akşam televizyonda verdikleri eğitimlerle tek başımıza hayatta kalmamızı bekliyorlardı. Artık bu durumdan çok sıkılmış, evimde bulduğum son yemekleri de yanıma alarak dışarı çıkma kararı almıştım. Mutfakta yemekler dışında bulduğum ekmek bıçağımı da yanıma alarak bir nebze kendimi savunabilmeyi hedefliyordum. Baba yadigarı silahım hem çok ağırdı hem de çok ses çıkardığı için zombilere karşı kullanamazdım. Bu yüzden silahı evde bırakmaya karar verdim. Zombiler artık iyice çoğalmış, bu ıssız kasabaya bile gelmişlerdi. Dolabımda bulduğum kapşonluyu giydikten sonra gittiğim yerleri not almak için bir kalem de yanıma aldım. Evden çıkar çıkmaz arabamı binip buradan uzaklaşmak istesem de anahtarımı haftalar öncesinden kaybetmiştim. Evin her yerine baksam da maalesef bulamamıştım. Yoluma devam edebilmek için yol üzerinde bulunan zombi sürüsünü bir şekilde halletmem gerekiyordu. Televizyonlardan öğrendiğim kadarıyla zombilere karşı kendimi savunabilirdim. Zombilerden bir tanesi bacağımdan tutup yere düşürse de hızlıca toparlanıp ayağa kalkabilmiştim. Zombilerden kurtulduktan sonra komşumun arka bahçesinde bulunan kulübeye birazcık illegal şekilde girdim. Komşumun sıklıkla kullandığı boru anahtarını ve lokma takımını ödünç alarak kendimi daha fazla savunabilirdim. Kasabamızın içinde bulunan ve benim de sıklıkla kullandığım atölyeye eğilerek ve sessizce yaklaştım. Atölyenin önünde daha önceki müşterilerin bıraktığı arabaya göz koymuştum. Etrafa dikkatlice baktım. Zombilerin dikkatini çekmeden arabayı alıp hızlıca uzaklaşmam gerekiyordu. Şans benden yanaydı ki sahibi anahtarı üstünde bırakıp gitmişti. Acaba başına ne gelmişti? Her neyse. Birinci denememde maalesef araba çalışmadı. İkinci denememde de çalışmayınca iyice korksam da son denememde çalıştı. Araba çalıştıktan sonra kasabanın dışına çıkmanın şu anlık saçma olacağını fark ettim. Çünkü kasaba dışında ne hayatta kalabilirdim ne de şehre gidebilirdim. O yüzden güvenli olduğundan emin olduğum ve yakıtı uzun süre kullanabilmek için birazcık ilerideki küçük petrol istasyonuna vardım. Arabadan çıkar çıkmaz etrafa dikkatli şekilde baktım. Kasaba ne kadar küçük olsa da zombiler akın akın gelmeye devam ediyordu. Üst tarafında ev, alt tarafında hem restoran hem tamirci hem de depo olduğu için uzun süre burada kalabilirdim. Atölyenin yan tarafında zombilerin giremeyeceği büyük bir alan vardı. Belki ileri zamanlarda burada farklı şeyler yapabilirdim. Burası hem çok büyüktü hem de aşağıda bodrum katı vardı. Maalesef bodrum katının anahtarını bulamadığım için şimdilik içeride ne olduğunu bilmiyordum. Yan taraftaki restoranın mutfağına girip birazcık kurcalamaya başladım. Dolapta haftalarca yetecek donmuş yemek vardı.
Restorandan çıkmadan önce tezgahın üzerinde bulunan radyoyu kapattım. Ne de olsa zombilerin dikkatini çekmek istemezdim. Eve çıkar çıkmaz etrafa dikkatlice bakıyor, pencerenin perdelerini kapatıyordum. Dışarıdaki zombilerin beni görmesi şu an istediğim son şeydi. Dolaplardan bulduğum temiz ve kullanılmaz kıyafetleri yırtıp ileride kullanmak için bez yaptım. Kanama, yırtık, çizik gibi durumlarda hızlıca müdahale edebilmek önemliydi. Ne de olsa ilaca ve temiz bandajlara ulaşımım kısıtlıydı. Çocukların odasında bulduğum bel çantasını belime takarak daha fazla alan kazanmıştım. Bir anahtar bulmuş fakat nereye açtığını henüz bilmiyordum. Spor çantasını sırtıma geçirerek çok daha fazla eşyayı yanımda taşıyabilirdim. Dışarıya eşya aramaya çıktığımda çok işime yarayabilirdi. Depoda bulduğum testereyi marangozluk hünerlerimi kullanabilmek için yanıma aldım. Yatak odasında bulduğum dizliklerin bir tanesini sol dizime, diğerini sağ dizime taktım. Yatak odasında bunların ne işi vardı gerçekten bilmiyorum. Fakat benim işime yarayacağı belliydi. Artık kombinim tamamdı. Spor ayakkabım, pembe ceketim ve güneş gözlüğümle zombilerin akıllarını başından alabilirdim. Üstümdeki fazlalık eşyaları yere bırakıp spor yapmaya başladım. Hayatta kalmak istiyorsam sağlığıma ve vücuduma dikkat etmem gerekiyordu. Spordan sonra yatağın üzerinde biraz dinlenip soluklanmaya başladım. Gücümü toparlayıp yüzümü, başımı, kıyafetlerimi teker teker yıkamaya başladım. Bunları yapmam önemliydi. Çünkü zombi kanıyla uyumak ne kadar mantıklı olabilirdi ki? İlk günü bu şekilde atlatabilmiş, bir gün fazla yaşamaya hak kazanmıştım. İkinci günün sabahında mutfağa gidip susuzluğumu giderdim. Çeşme sularının olması hala bizim için büyük bir şanstı. Kahvaltı yapmadan dışarı çıkıp eşya aramam lazımdı. Aşağıya iner inmez hayranlarımdan birisiyle karşılaştım. Neymiş efendim, beni çok seviyormuş. Bir kere ısırsa ne olurmuş falan filan. Onu kibarca uyarıp bodrumu açmak için elimdeki anahtarları teker teker denedim. Doğru anahtarı bulduğumda bodruma inip kutuları ve dolapları teker teker kontrol ettim. Şu anlık kullanacağım bir şey yoktu. Fakat ileride bu eşyalar çok işime yarayacaktı. Bodrum'daki işim bittiğinde diğer evlere gidip erzak stoklamam gerekiyordu. Dışarı çıkar çıkmaz birçok hayranım üstüme koşmaya başladı. Of of, bu ünlülük başıma çok bela olmaya başladı. Fotoğraf çektirmek isteyen mi dersin, sarılmak isteyen mi dersin, öpücük isteyen mi dersin? En ilginç olanı da neymiş efendim, bir ısırık alsa ne olurmuş. Hayranlarımla işim bittiğinde komşumun evine girmeye çalıştım. Tabii kapı kilitli olduğu için camdan girdim. Komşumun sinirleneceğini pek sanmıyordum. İçeri girer girmez dolapta bulduğum yemekleri çantama koydum. Banyonun kapısını açtığımda komşum içeri illegal yollardan girdiğimden pek memnun değildi galiba. Bir anda üstüme saldırıp ısırmaya çalıştı. Ne kadar yardım edin, taciz var desem de ben bir erkektim. Kimse bana inanmazdı. Komşumu üstümden atıp dolapta bulduğum kolonyayı dezenfektan olarak kullanmak için çantama attım. Olur da ileride bir gün yaralanırsam işime yarayabilirdi. Dolapta bulduğum konserveyi bıçakla açarak karnımı iyice doyurdum. Hayranlarımla uğraşırken ufak tefek yaralanmalar olmuştu. Temiz tişörtlerden elde ettiğim bezleri yaralarıma sararak kanamayı durdurmayı başarmıştım. Fakat bu kalp acısını ne doktoru geçirdi ne de temiz bir bez parçası. Duygusal olarak kendimi toparlayıp tekrardan yola çıktım. Ama daha fazla ne evlere gidebilirdim ne de zombilerle savaşabilirdim. Bu yüzden hızlıca eve giderek etrafta bulduğum eşyaları dolaplara yerleştirmeye başladım. Akşam olduğunda Hayatta Kalma serisinin devamını izlemek için televizyonu açtım. Ama sesini minimum düzeye getirdim. Bir yandan televizyondaki çiftçilik belgesellerini izliyor, bir yandan da diğer evlerden bulduğum elektrik kitabını okuyordum. Hem çiftçilik hakkında hem de elektrik hakkında kendimi geliştiriyordum. Televizyon programı bitmiş, çok fazla uykum gelmişti.
Yatmadan önce birazcık karnımı doyurabilmek için bir konserve çorbası açarak kafaya diktim. Şu an kaşıkla uğraşacak zamanım yoktu. Uyumadan önce hem kendimi hem de kıyafetlerimi temizleyerek üstümdeki kanlardan arınmıştım. Üçüncü günün sabahında zaman kaybetmeden dolaptaki pırasayı fırında pişirmeye başladım. Donmuş şekilde yiyemezdim. Çünkü bu zor durumda bile mideme dikkat etmem gerekiyordu. Bugün kendimi biraz şımartarak masada yemeğimi güzelce yedim. Karnımı iyice doyurduktan sonra elektrik kitabına kaldığım yerden devam ettim. Akşama doğru elektrik kitabını bitirip metal işleme kitabına başladım. Spordan önce karnımı son kez doyurdum. Kolumdaki kirli bezleri çıkartıp yerine temiz bezleri sardım. Üstümdeki fazlalıkları çıkartıp spor yapmaya başladım. Sporu gündelik hayatıma entegre etmem gerekiyordu. Çünkü hem sağlıklı hem de güçlü olmam lazım. Sporu bitirip yatağa geçtim fakat birkaç saat geçmeden gecenin karanlığında uyandım. Yaralarım iyice ağrımaya ve beni rahatsız etmeye başlamıştı. Yataktan kalkar kalkmaz dışarı çıkamayacağım için tekrardan spor yapmaya başladım. Biraz dinlendikten sonra kıyafetlerimi teker teker çıkartıp terimi sıkmaya başladım. İşim bittikten sonra sabahki yayını kaçırmamak için televizyonu açtım. Bir yandan televizyondaki eğitimi izliyor, bir yandan da fırında mısır pişiriyordum. Sabah sabah mısır ne kadar mantıklı olur demeyin. Güzel yemekleri sonlara saklıyorum. Şu an durumum o kadar vahim değil. Dışarıya hiç çıkamadığım zamanlarda yemekler bana çok lazım olacak. Dışarı çıkmadan önce maskemi de takıp aşağı indim. Bugün arabayla gideceğim için marketten bulduğum boş yakıt bidonlarını evin önündeki yakıtla doldurup arabayı fullleyecektim. En azından zombi kıyametinde arabayı fullleyebilirdim.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
Arabayı da alıp karşıdaki römorka bağlamak için işe koyuldum. Arabayı yavaşça römorka yaklaştırıp bağlamaya başladım. Yakınlardaki parkta yemek satan birkaç yer vardı. Arabayı burada bırakarak parka doğru yol aldım. Eski komşularım beni gördüklerinde o kadar çok mutlu olmuşlardı ki hepsi sarılmak için can atıyordu. Evet, gerçekten can atıyorlardı. Komşularımı nazikçe başımdan kovduktan sonra tezgahları teker teker toplamaya başladım. Bulduğum sebzeleri, sosları, ekmekleri çantama attım. Daha ileriye gitmek istiyordum fakat önümde birkaç engel vardı. Evet, sadece ufak tefek engeller. Komşularım özlem gidermek için bana yaklaşsalar da ben elimdeki lahanayla mutluydum. Fakat komşum elindeki lahanayı göz dikmiş, onu istiyordu. Komşuma lahanayı vermemekte kararlıydım. Onu atlattıktan sonra komşularım resmen kafayı yemiş, üstüme üstüme geliyorlardı. Komşularımdan kurtulup yakındaki eve camdan girdim. Tabi kapıdan da girebilirdim fakat anahtar zombilerin üstündeydi. Yani galiba. Mutfakta bulduğum çikolata, jambon, salam ve birçok gıdayı çantama sıkıştırdım. İşim bittiğinde son olarak penceredeki perdeleri de alıp eve doğru yola çıktım. Perde hem zombilerin görüşünü kapatıp hem de ışığı kestiği için çok önemliydi. Bütün eşyaları römorka yükleyip arabaya çalıştırdım. Eve varır varmaz römorktaki bütün eşyaları çantama yükleyip yukarı çıkardım. Biraz ağır olsa da artık idare edecektim.
Eve çıktığımda çantama koyduğum bütün yemekleri dolaplara yerleştirdim. Tabi arada bir şeyler yemeyi de ihmal etmedim. Evlerden bulduğum yastıkların bir tanesini sağ tarafa, diğerini de sol tarafa yerleştirdim. Bir nebze olsa yalnızlığımı unutturabilirdi. Yatağa oturup diğer evlerden bulduğum jeneratörün nasıl çalıştırılacağına dair rehberi okumaya başladım. Elektrik günün birinde illa kesilecekti ve benim acilen jeneratör bulup kurulumunu tamamlamam lazımdı. Dördüncü günün sabahında evlerden bulduğum bazı malzemeleri yerleştirdim. Şu anlık onlarla işim yoktu fakat ileride illa lazım olacaktı. Her sabah yaptığım gibi bir yandan televizyondaki belgeseli izlerken bir yandan da kendime harika bir pastırma pişiriyordum. Biliyorum, biliyorum. Pastırma kokusu etrafa yayılırsa sorun yaratmaz mı diye düşünüyorsun. Aslında evet, biraz sorun yaşatabilir. Fakat yakınlardaki çoğu zombiyi hallettiğim için pek sıkıntı olmaz. Karnımı doyurup biraz kendime geldikten sonra metal işleme kitabına kaldığım yerden devam ettim. Kitap okumaktan sıkıldığım için tekrardan dışarı çıkıp gıda toplamaya devam edecektim. Dışarı çıkar çıkmaz komşumla göz göze gelmiştim bile. Kendisiyle çok muhatap olmadan yakınlardaki evin kapısını zorlamaya başladım. Hem kapıyı hem de camları ne kadar zorlasam da bir türlü açamamıştım. En son çözümü camı kırmakta buldum. Tabii camı kırdıktan sonra komşularımın durumundan rahatsız olacağını bildiğim için hızlı davranmak zorundaydım. Bu telaşla kırık camları temizlemeden içeriye atladım. Her yerim çizilmişti. İçeri girer girmez çiziklerimi temiz bezle sarıp kanamayı durdurmayı başarmıştım. Komşum ne kadar ziyaretime gelse de onu içeri alamazdım. Misafirimi dışarıda ağırlayıp evdeki tüm yemekleri çantama yükledim. Tabii kendim için fırında bir şeyler ısıtmayı da ihmal etmedim. Evde işim bitince diğer eve doğru yavaşça yürüdüm. Camı biraz zorlasam da bir türlü açamayınca tekrardan kırmaya karar verdim. Fakat bu sefer kırık camları temizlemeyi unutmadım. Akşamki belgeseli kaçıramazdım. Bu yüzden bir yandan kulağımla televizyonu dinliyor, diğer yandan da mutfaktaki yemekleri çantama dolduruyordum. Dışarıdan gelen sesler iyice dikkatimi çekmiş, komşularım daha fazla rezil olmasın diye camı açmıştım. Komşularım benimle tanışmak için o kadar istekliydi ki camdan teker teker atlayıp bana selam veriyorlardı. Komşularımın niyeti iyice bozunca kapıyı açarak dışarıya çıktım. Beni sevdiklerini biliyordum fakat boynuma atılıp ısıracak kadar sevdiklerini bilmiyordum. Komşularımla uğraşmak beni çok yormuştu. Daha da geç olmadan eve döndüm. Çantamdaki bütün yemekleri dolaplara yerleştirip dolapları fullledim. Evlerden topladığım perdeleri evin her köşesindeki boş camları ve kapıları örttüm. Zombilerle bakışmak istemiyordum. Son olarak uyumadan önce kıyafetlerimi ve kendimi yıkadım. Komşularımın salyaları üstümü kirletmişti. Artık günü bitirebilirdim. Beşinci günün sabahında her sabah yaptığım gibi belgeselle beraber karnımı da güzelce doyurdum. Yemeklerim ağzına kadar dolu olduğu ve ileri gitmek istemediğim için artık beyzimi korumam gerekiyordu. Bunun için etraftan bulabildiğim kadar kalas ve çivi toplamam lazımdı. İlk evde sökebildiğim ne varsa söktüm. Koltuklar, sandalyeler, masalar, yataklar vesaire.
Bununla da yetinmeyip parktaki bankları sökmeye başladım. Belediye kızacak ama yapacak bir şey yok. Akşam olduğunda duvarların temellerini ellerimle attım. Fazla bir şey yapamadım çünkü daha bunlar başlangıçtı. 6. günün sabahında yemeğimi de yanıma alarak hızlıca dışarı çıktım. Bugün daha fazla eşya taşıyabilmek için gideceğim yerlere arabayla gidecektim. Yakındaki evin içinde ne kadar mobilya varsa hepsini söktüm. Köpek kulübesi, sehpa, koltuklar, dolaplar, yataklar vesaire. Yani kısacası her şeyi kesip biçtim. Yükleyebildiğim kadar kalasları ve çivileri çantama atıp arabaya aktarmaya başladım. Bütün eşyaları arabaya yükledikten sonra diğer eve de girmek için birazcık yürüdüm. Diğer evdeki bütün eşyaları da teker teker söktüm. Komşum bu yaptıklarımdan rahatsız olmuş ki nazikçe öpmeye çalıştı. Kaçıncı yüzyıldayız? Bedenime öylece dokunamazsın. Kapısı açık olan eve camdan girerek ben de zombiler gibi beyinsiz olmaya başladığımı kanıtlamış oldum. Ev sahibi geldiğimi fark etmiş, bana saldırmaya başlamıştı. Dışarıdaki elemanları da eve davet edip partiye katılmalarını istedim. Birisi çok heyecanlanmıştı galiba. Komşularımla partiyi bitirip evdeki eşyaları sökmeye devam ettim. Saat çok geç olduğunda bütün eşyaları arabaya yükleyip eve doğru yola çıktım. Eve vardığımda bir şeyler atıştırıp doğruca yatağa geçtim. 7. günün sabahında mutfağa giderken koridorda duran sandalye çok dikkatimi çekmişti. Onu da bir güzel elden geçirip bir şeyler atıştırıp aşağıya indim. Restoranda bulduğum birkaç sandalyeyi söktükten sonra arabaya geçtim. Tam yola çıkmaya hazırlanacakken yakınlarda helikopter sesi duymaya başladım. Bu başlarda güzel bir şey gibi gözükse de çıkardığı sesler bütün zombileri bu tarafa doğru çekecekti. Hatta çekmeye başlamıştı bile. İleride ne kadar fazla zombi varsa hepsi bu tarafa doğru geliyordu. Hepsiyle tek başıma savaşamayacağım için koşarak eve çıktım. Bütün kapıların ve pencerelerin kapalı olduğuna emin olduktan sonra odalarda bulunan ve hiç kullanmadığım bütün eşyaları sökmeye başladım. En azından bu saatleri boş geçirmek olmazdı. Biraz zaman geçirdikten sonra pencerenin perdesini açıp etrafa biraz baktım ve tam tahmin ettiğim gibi elemanlar bu tarafa doğru geliyorlardı. Risk almak istemediğim için perdeyi kapatıp bulduğum bir kitabı okumaya başladım. Metal işleme kitabı yarıda kaldığı için ona devam etmek istedim. Bütün günümü böyle bitirmiş, bir şeyler atıştırdıktan sonra odama doğru yürüdüm. Uyumadan önce biraz spor yapıp formuma dikkat etmeye çalışıyordum. 8. günün sabahında gözlerimi zombi sesleriyle açtım.